yüz on iki Türkiye'de yirmi dört ilde tek acil numara. Tuşlandığında yalnızca acil sağlık hizmeti değil, polis, itfaiye gibi tüm acil hizmetlere ulaşılabiliyor. yüz on ikinin tek numara olduğu acil çağrı merkezlerinin yıl sonuna kadar kırk sekiz ilde daha kurularak toplam yetmiş iki ilde hizmet vermesi bekleniyor.
yüz on itfaiye, yüz on iki ambulans, yüz elli beş polis, yüz elli altı jandarma. Acil anlarda hepsine tek bir numaradan ulaşmak mümkün. yüz on iki, iki bin dokuz yılından beri yalnızca acil sağlık hizmetleri için değil, diğer tüm acil durumlar için de hizmet veriyor.
Tamam, araçları yerinden oynatmayın beyefendi. Ekip yönlendiriyorum. Geçmiş olsun.
İki şehirle başlayan yüz on iki acil çağrı merkezleri bugün İçişleri Bakanlığı bünyesinde yirmi dört ilde tüm birimlere gelen aramaları cevaplıyor. Sistem acil durumlarda hatırlanması gereken numara sayısını bire indirmesiyle oldukça pratik. Ancak tek avantajı bu değil.
Mesela sıkışmalı trafik kazası ihbarı yapıldığında ambulans servisine sağlığa önceki sistemde ambulans gidiyordu. Fakat olay yerine vardığında bir güvenlik problemi vardı. O polisi arıyordu. Bakıyor ki yangın olasılığı var. O itfaiye arıyor. Saatler alabiliyordu.
Oysa tüm birimleri tek merkezden kontrol eden acil çağrı merkezi gerekli hallerde bu ekiplerin tamamını aynı anda görevlendirebiliyor.
Acil çağrı merkezi. Alo.
Yapılan arama ilk olarak merkezin ortasındaki bu noktaya geliyor. Daha sonra acil çağrının içeriğine göre emniyet, jandarma, sağlık ekipleri veya itfaiyeye en geç otuz saniye içerisinde yönlendirme yapılıyor.
Hatta kalın, emniyet birimine yönlendireceğim sizi.
Nereden çalındı? Adresi verebilir misiniz? İzin verirlerse biz gelip kediyi alabiliriz.
Aralarında Ankara'nın da olduğu yüz on iki acil çağrı merkezi kurulu il sayısının yıl sonuna kadar yetmiş ikiye çıkması planlanıyor. Bununla birlikte e-call hizmeti de devreye girdi.
Araç kaza yaptığında kazazade bilinçsiz dahi olsa araca yerleştirecek bir cihaz sayesinde araçlar otomatik olarak yüz on ikiyi arayabilecek.
bir Nisan iki bin on sekiz tarihi itibariyle üretilecek tüm arabalarda da bu sistemin entegre edilmesi zorunlu olacak. yüz on iki acil çağrı merkezleri çok yakın bir gelecekte işitme engellilerin kullanabileceği telefon uygulamalarından da çağrı alabilecek.